Arkadaşlar size tuzak kancası farmı nasıl yapılır size onu göstereceğim. Bize lazım olanlar arkadaşlar 4 tane redstone tozu, zırh askılı, ip, kırık taş, merdiven, basamak. Arkadaşlar bunların kırık taş olduğuna bakmayın. Bunlar herhangi bir taş olabilir, odun olabilir, farklı bir malzemeden olabilir. Ama benim kırık taş aldığıma bakmayın, siz herhangi bir malzemeden yapabilirsiniz. Bir tane de arkadaşlar tuzak kancası, bir tane su kovası, bir tane de demir kapı. İlk önce arkadaşlar bir tane toprak kazıyoruz. Demir kapı koyuyoruz. Arkadaşlar buraya bir tane basamak koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yanına da bir tane basamak koyuyoruz. 3 tane blok gidip bir tane blok koyuyoruz ve de bir tane tuzak kancası koyuyoruz. Bir tane zırh askılı koyuyoruz. Ve arkadaşlar bunları üstünü kapatıyoruz. Üstünü kapattıktan sonra arkadaşlar eğilerek zırh askılığın altına bir tane ip koyuyoruz. Ve su kovasını şu gördüğünüz merdivene koyuyoruz. Bu redstone tozlarını arkadaşlar bu koyduğumuz blokların üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar videonun başında 4 tane kızıltaş dediğim için özür dilerim. 5 taneymiş. Ben bu suyun içine gelip arkadaşlar kapıya doğru basılı tutmak. Yani elimize tuzak kancasını alıp kapıya doğru basılı tutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim elimde 4 tane tuzak kancası vardı ve 22 tane oldu. Yani kaç saniye oldu bilmiyorum ama çok hızlı bir şekilde tuzak kancası kasabiliyoruz.